Hazırlıklar bence çok iyi gidiyor. Takım olarak da bireysel olarak da kaleciler anlamından. Bence çok iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Saha içi olsun, saha dışı olsun. Çok iyi bir birlikteliğimiz var, çok iyi bir arkadaşlığımız var. Bunu da sahaya, saha içine dökeceğimizi düşünüyorum. İnşallah maçı alırız.
Güzel bir haftayı geride bıraktık. Bu haftaya da iyi başladığımızı düşünüyorum takım olarak. İnşallah önümüzdeki maçı da en iyi şekilde hazırlanıp kazanmayı bileceğiz. İnşallah o maçta iyi geçer, galibiyetimizi alırız.
Öncelikle Beşiktaş maçını çok güzel geçirdik. üç puan bizimle İzmir'e döndü. Bunun için mutluyuz. Hafta başında Fenerbahçe için çok iyi hazırlandık. Devam da ettiriyoruz. İnşallah hafta sonunda bu serüveni devam ettirip üç puanı almak istiyoruz.
Zor bir maç olacak hafta sonu bizim için. Hazırlığımız iyi yönde devam ediyor. İnşallah e, bu benim üçüncü maçım olacak, Fenerbahçe maçı. Bu maçı da kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz. Umarım buraya gelen herkese güzel bir maç izletiriz. Keyifli bir maç olur. E, iki haftadır buradayım. İki haftadır inanılmaz bir istekle çalışıyoruz. Zaten bunlar maçlara da yansıyor. İnşallah aynı istek, aynı mücadelemizi Fenerbahçe maçına da yansıtıp e, güzel bir galibiyet, iyi bir oyun ortaya koymak istiyoruz.